Arkadaşlar şimdi bir dakika. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Arkadaşlar size bir seçenek. Sence günde bir tane mi video atayım? İki tane mi? Üç
Tane mi yoksa dört tane mi yoksa beş tane mi yoksa altı tane mi?
yedi mi, sekiz mi, bir mi, doksan mı, altmış mı, bin mi? İşte
İşte yani siz bir
seçenek sunun arkadaşlar. Bu arada bazen videolarda sesim gelmiyor. Çok özür dilerim. Ben de değil. Abi ben ben olmuşum. Ben ben.
ben ben ol ben
Ben ben. Ben ben. Ben ben olmuşum abi. Ana, ana burada yok. Ben ben adam olmuşum neyse. Yani öyle yorumlar yazın arkadaşlar. Aşağıdan bir like attın mı? Attın mı? Ben ya.
rezil oldum ya.
Bir de şunu yazın yorumlara.
Arkadaşlar yorum
Konum ne olsun mesela? Ne çekeyim? Nasıl
bir şey olsun. Oyun videosu
mı? TikTok.
TikTok'la ilgili TikTok'la TikTok
Burası YouTube.
YouTube
TikTok ne alaka ya? Ben TikTok'u ben sevmiyorum.
arkadaşlar ya. TikTok kötü yani.
Yani.
Bana göre kötü bir uygulama yani. Ben size önermem. Ben kullanmıyorum uygulamayı. Yani
Bazıları da diyor ki
yani ben okuldaki arkadaşlarımdan duydum. Diyor ki bazıları
TikTok'tan para alıyorlar. Yani para harcıyor, harcayarak alıyormuş bir şey yani.
paralıymış. Ben hiç bakmadım. Bilmiyorum da yani. Aman paralıysa paralı. Biz
Deme. Yani. Neyse hadi. Bye bye. Bakın aşağıdan aboneye bak. Aboneye basmayanlar ya. Niye basıyor? Niye bas ba, ba, niye basmıyorsunuz? Her videoda bende böyle mi olacak ya? Ve her videoda yani bu olmalı mı? Benim sesim bozuluyor. Galiba benim dil doktoru ne alakaysa şimdi.
dil doktoru diye bir şey var.
Var mı? Bu videodan sonra bakayım ne?
Ona göre montajlarım.
Aman. Ne dediğim belli. Ne dediğim belli mi? Belli değil.